Peki Z kuşağının kendinden önceki kuşaklara söylemek istediği o cümleyi sormak istiyorum.
Siz bir de alfa kuşağını görün.
Evet.
<laughs> Festival filmi demiştim.
Hı hı.
Müzikal istiyorum.
Tamam. Bunları sıralayabilirim.
Yazıyorsunuz değil mi? Ben bunları istiyorum çünkü. <laughs>
Emin Alper orada mısın falan diye.
Allah'ım o kadar kötü bayılıyorlar ki. Ben de mi böyle gözükeceğim falan oluyorum. Allah'tan. Bu arada hep hocanın yanına gidip diyorum. Hocam istediğiniz kadar bayılabilirim. Tek oldu. Yapalım hemen. Soruyor istediğiniz kadar düşerim falan oluyordum yani. Ha, ne oluyor şu an? Mesela ağlıyorum ya sahnede. Orada da ağlamaya başlıyorum. Hani şey ne oluyor abi şu an bir şey olmuyor. Hani bir tane çakacağım şöyle. Ama sonra haber olacağım diye <laughs> yapamıyorum. Korkmuyorum magazin figürü olmaktan. Varsın olsun falan. <laughs>
Bir başkadan herkese merhabalar. Bugün Zeynep Atılgan konuğum. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Çok mutluyum seni burada gördüğüm için.
Ben de burada olduğum için çok mutluyum.
Böyle cıvıl cıvıl, işte işini çok önemseyen, işine kendini odaklayan bir genç kız gördüm ve gerçekten çok mutluyum seni bugün burada ağırladığım için.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle tabii ki Kardelenler'le başlayacağım. Yani Aysel'e alıştım mı? Daha kısa bir süre oldu aslında sete çıkalı ve yayınlanalı bu dizi ama Aysel'le aran nasıl?
Hı hı.
Şu anda dizinin gidişatından memnun musun? Neler yaşadın bu süreçte?
Çok fazla olay var. Sürekli ben entrika yaşıyorum. <laughs> Olaylar bitmiyor.
Değil mi?
<laughs> Çok eğleniyorum ama çekerken. Aysel'e de çok alıştım. Çok tatlı. Arkadaş olmak da çok isterdim Aysel gibi bir insanla. Çünkü çok iyi. Özünde de çok iyi.
Hı hı.
Ve hani gerçekten hani mumla aradığımız <laughs> insanlardan diyeyim.
Evet, evet.
<laughs> Çok pozitif, çok iyi niyetli.
<laughs>
Çok tatlı. Ona sarılmak istiyorum. <laughs>
Kesinlikle. Yani dediğin gibi şu anda hiç karşılaşmadığımız bir formda aslında Aysel.
Evet.
Sen Aysel'e hazırlanırken 1,5 ay aslında bir hazırlık sürecin olmuş.
Hı
Hem kilo vermişsin, hem işte okumalar yapmışsın, psikolojik olarak hazırlanmaya çalışmışsın ve işte bir röportajında da diyorsun aslında biz böyle bir şeye de gitmek istiyoruz, bir yetimhaneye de gitmek istiyoruz, oradaki çocuklarla iletişim kurmak istiyoruz.
hı. Hı hı.
O süreç nasıl geçti ve hani yıprandın mı? Çünkü biraz da yıpratıcı da aslında bir karakter bir raddede. Hani biz izlerken yıpranıyoruz. Sen ona o ruha girerken nasıl zorluklar yaşadın?
Yani çok küçük bir genç kız ve yaşadığı şeyler çok ağır şeyler gerçekten.
Hı hı.
Hani kıyas yapmıyorum ama bir kız çocuğun o yaşta zor atlatacağı şeyler ve hani bu durumlar onu daha da güçlendiriyor aslında bir bakıma.
Evet.
Sonuçta 6 yaşına kadar bir yetimhanede büyümüş. Sadece yanında ikiz erkek kardeşi var.
Hı hı.
Yanında kimse olmamış, sevgi nedir bilmemiş ama hep sevgiye inanan bir çocuk olmuş. Mesela bazı insanlarda da bu farklı tepebiliyor, yani ters tepebiliyor.
Evet.
Sevgiyi hiç görmediğinden dolayı kendini tamamen kısıtlayabiliyor.
Sevgiyi anlamıyor, bilmiyor, görmüyor ve hani o şekilde kendini kapatarak da ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Ama Aysel hep sevgi. İnsan, iyi olalım, herkes mutlu olsun. Sevgi bizi, bağımızı güçlendirecek olan şey olarak düşündüğünden dolayı hep insanlara bu şekilde yaklaşmış. Ondan sonra anne babası oluyor, evlat ediniyorlar Aysel'i ve Ferit'i. Ondan sonra tekrar bir aileye kavuşuyor aslında ve 10 yıl sonra tekrardan bir kayıp.
Hı hı.
Yani iki kez anne babasını kaybetmiş oluyor aslında.
Evet.
Yani çok daha ağır bir durum. Ama bir alışma süreci var. Çok pozitif. Her şeye çok iyi yönünden bakmaya çalışıyor. Ne kadar hayat onu sürekli kötü şeylere iteklese de yine sevgi bağından yola çıkarak kendisini ilerletmeye, büyütmeye ve güçlendirmeye devam ediyor.
Hı hı.
Öyle bir karakter.
Şimdi sette de hem eski kuşak var hem yeni kuşak var. Nasıl anlaşıyorsunuz? Bir çatışma yaşanıyor mu aranızda?
Hiçbir çatışma yaşanmıyor. Herkes çok akışta, çok olağan. Bir de zaten artık Y, X kuşakları da falan hepsi Z kuşağına çok uyum sağlamış durumda.
Evet.
Yani hiç boomer falan yok. <laughs> Herkes çok genç enerjisinde ve hani adapte olmuş durumda şu zamanki duruma.
Hı hı.
O yüzden çok güzel ilerliyor ya. Çok şeker.
Harika. Şeyde konuştuk röportajdan önce de. Hani dedim ya sana, bu son dönemdeki dizi setlerinde, işte film setlerinde aslında çok birbirine bağlı oyuncular görüyoruz. Hani sosyal hayatta da birbirleriyle bir kazanımları oluyor, birlikte bir şeyler yapıyorlar.
Hı
Çok da böyle tatlı bir ortam, samimi bir ortam var. Ama eskiden seyircinin kulağına daha çok böyle entrikalar, işte ego savaşları çalınırdı.
hı.
Şu anda bu raddeye gelinmesinin sebebi sence daha böyle oyuncu arkadaşına bakış açısının değişmesinden mi kaynaklanıyor, yoksa Z kuşağı oraya bir enerji götürdü? Aslında hani herkese bir farkındalık mı kazandırdı, yoksa hani sosyal medyanın da görünürlüğüyle gelen bir oto kontrol mü var? Sence hangi sebepten dolayı bu kadar tatlı bir yere evrildi bu durum?
Z kuşağında kimse birbirinin umrunda olmadığı için hani <laughs> o ne yapmış, o ne etmiş, o ne giymiş falan kimse çok takmıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden sorun da çıkmıyor <laughs> bence. Ya da menajerlerimiz çok iyi çalışıyor ve çok iyi saklıyorlar. <laughs> Bilmiyorum. O tarz bir şey olabilir.
Hı hı.
Ya herkes çok rahat. Hani kimse kimin ne yaşadığını çok da önemsemiyor. O yüzden rahat oluyor.
Yargıda Parla karakteriyle karşımıza çıktın.
Hı hı.
Bahar'da Kiraz'dın, şimdi de işte Kardelenler'desin. Aslında üçü de birbirinden böyle tatlı ve hani seyirciye geçen projeler, ekipler şahane. Üç projenin de sana kazandırdığı şeyleri merak ediyorum ayrı ayrı olarak.
Ya yargı hep diyorum benim için bir okuldu. Çok eğitici bir 3 yıldı benim için gerçekten.
Hı hı.
Oradaki doğayan isimler, ya herkesten bir şeyler aldım gerçekten 3 senede.
Evet.
Hani beni şu anki Zeynep Olmamı sağlayacak olan birçok şey öğrendim ve beni çok geliştirdi. Bahar benim için yenilik demek, farklılık demek.
Hı hı.
Farklı bir set gördüm. Farklı bir yönetmenle çalıştım. Neslihan Hoca. Yani hepsinin farklı disiplinleri var, farklı çekim açıları var.
Tabii.
Bunları görmemi sağladı. Bir farklılık kattı. Yeni insanlarla tanıştım.
Hı hı.
Oradaki ekip arkadaşlarımı da çok sevdim. Hepsi için de çok başarılı ve set ekibi de çok eğlenceliydi. Çok güzel ilerledi. Ve farklı bir karakter oynamak da, bir de dramdan biraz uzaklaştım Bahar'a girdiğimde.
Evet. Hı hı.
O beni çok içine çekti. Hani farklı bir karakter, farklı bir yol. O da beni çok heyecanlandırdı. O yüzden Bahar'a yenilik diyorum. Kardelenler de disiplin diyebilirim ya. Bana disiplinli bir insanım.
Hı hı.
Sorumluluklarımın bilincindeyim ama Kardelenlerle oynadığım dönemde birçok açıdan çok fazla disiplinli ve çok daha sorumluluk sahibi olmak zorunda kaldım. Yani çok uzun saatlerde çalışıyorum.
Hı hı.
Her şeyime dikkat etmek zorundayım. Zor şartlarda da olsa hem kendine hem senaryona okuyacaksın, ezberini yapacaksın, çözümlemeni yapacaksın. Kendine, sağlığına dikkat edeceksin. O yüzden çok daha fazla sorumluluk bilincimin gelişmesine yardımcı oldu.
Zeynep, peki hani bu üç karakterini göz önüne aldığımızda hani Zeynep'te şu karakterim şöyle bir şey değiştirdi diyor musun? Bir sahne çekmişsindir, bir bakış açısı vardır.
Yani spesifik olarak beni değiştiren ya da bir fikrimi değiştiren bir an yaşamadım karakterlerimde ama sonuçta hepsi bana bir şeyler katıyor.
Hı hı. Tabii.
Hepsi benim benliğime de farklılıklar katıyor. Belki benim farkında olmadığım değişiklikler var.
Hı hı.
Ben bunu bilmiyorum sadece. Sonuçta onlarda da benim parçam var. Bende de onların bir parçası var.
Evet.
O yüzden mutlaka değiştirmiştir ama tam olarak net cevap veremem.
Şimdi ün ve şöhret kavramlarını da konuşmak istiyorum seninle. Yani oyunculuğun getirilerinden biri aslında bu ün ve şöhret kavramları ve kimisi de aslında bu süreci yönetemiyor, ne yapacağını bilmiyor çok doğal olarak. Sen bu ün şöhret kavramlarından korkuyor musun? Sokakta tanındığında nasıl hissediyorsun? İlerleyen süreçte hani magazin figürüne dönüşme gibi bir durumda oluyor ya, o ihtimallerden korkuyor musun?
Ya aslında ilk başta bu bana enteresan geliyordu.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bu benim işim.
Evet.
Bankacılık da bir iş, doktorluk da bir iş. Ama mesela onlara sokakta görünce gelinmiyor. Ya da ne bileyim tanıyormuş gibi geliyorlar.
Hı hı.
Halbuki mesela o tanıyor ama her hafta görüyor ya beni. <laughs> Aa işte Zeynep'ciğim ne haber falan filan. Ben seni tanımıyorum ama hani çok tatlı bir samimiyet. Çok güzel bir enerji. Beni de çok yükseltiyor.
Hı.
Seviyorum bunu. İlk başta bir garip gelmişti sadece.
Tabii.
Sonuçta çünkü ben de işimi yapıyorum, sen de işini yapıyorsun gibiydi.
Hı hı.
Ama insanlar da bu durumu seviyorlar. O yüzden ben de bu duruma çok okeyim.
Korkmuyorum magazin figürü olmaktan. Varsın olsun falan. <laughs> Ya kendime çok güveniyorum.
Gönder gelsin. <chuckles>
Menajerime de çok güveniyorum. Sonuçta kariyer planlamamda da bana çok yardımcı oluyor.
Hı hı.
Birlikte bu yoldayız. O yüzden bir tedirginliğim yok bu konuyla alakalı.
Yani kendine güvenmen, özgüven sahibi olman bence de harika ve o yolu da zaten sana kolaylaştıracak bir özellik bence bu.
Tabii ki şunu da biliyorum bu arada.
Hı hı.
Ne bileyim, olmayan şeyleri varmış gibi de yansıtabiliyorlar.
Tabii ki.
Çok fazla gördüğüm örnekler var ki bana da anlatıyorlar.
Evet.
Ya bunu bu demişlerdi. Ben öyle bir şey demedim falan. <laughs> Hani ama bunu açıklayamıyorsun.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Şey mi yapacaksın? Hani hadi toplayalım herkese. Ben öyle demedim de diyemiyorsun.
Megafonla.
Mesela yani algıyı değiştirebiliyorlar. Benim de başıma gelebilir bu da.
Hı hı.
Ne yapayım yani?
Evet, getirilerden biri maalesef.
Olabilir.
Evet, dezavantajlarından biri.
Evet.
Peki, serüvenini merak ediyorum başlangıcını ama hani müzikle de ilgilendiğini biliyorum. Başlangıçta bir müzik hayaliyle mi yola çıktığında evrildi bu tarafa? Nasıl o gelişti o süreç? Ve müzikle ilgili bir şey yapmak istiyor musun özel olarak?
Müzikle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum, evet. Ama her şeyin yeri ve zamanı var bence. Şu an çok yoğun bir tempodayım. O yüzden ne kadar istesem de yapacak bir zamanım yok.
Hı hı.
Ama ilerleyen süreçte neden olmasın? Kendimi bir enstrümanda da ilerletmek istiyorum, geliştirmek istiyorum, öğrenmek istiyorum. Bir de yapay zeka da çok gelişti artık.
Evet.
Sen mesela keman çalmayı bilmesen bile bir iki tuşla keman çaldırıyorsun o yapay zekaya.
Hı hı.
Aslında bunlar da pratik şeyler. Ne kadar aslında şeyi daha çok sevsem de böyle kendi kendine yapılmasını. Hani o çok yapay bir şey çünkü ama pratik de aynı zamanda teknolojinin günümüze kattıkları.
Evet. Hı hı.
<laughs> Neden olmasın? Mesela müzikal çok istiyordum. Daha önceki röportajlarımda da söyledim.
Hı hı.
Ben manifestliyorum <laughs> böyle farkında olmadan da yapıyorum. Mesela müzikal yaptım. Çok zevkliydi, çok eğlenceliydi.
A!
Oscar'lık sahnelerde tek gösterimlik bir galaydı.
Hı hı.
Çok eğlenceliydi, çok zevkliydi. Gilda'yı oynadım. Şeytanın kızı Gilda. Put the Blame on Mame diye bir şarkı söyledim.
Hı hı.
Mia karakterini canlandırdım. La La Land'de 4 kişilik bir kız grubu var.
Evet.
Hani onda hep birlikte şarkı söylüyorlar ve audition'a hazırlanıyorlar. O sahneyi yaptık.
Hı hı. Harika.
Bir de Dorothy'yi canlandırmıştım. Onda da Somewhere Over the Rainbow söylemiştim. Çok zevkliydi.
Hı hı.
Sahnenin enerjisi çok farklı, çok büyüleyici. Orada olduğumda ki genel olarak ben çok heyecanlı bir insanım.
Hı hı.
Olana kadar çok heyecanlıydım ama o sahneye çıktığımda hiç heyecan yoktu. Sanki olmam gereken yerdeydim gibi hissettirdi bana ve çok rahattım ve çok güzel bir serüvendi. Daha fazla da müzikal yapmak isterim.
İstiyorsun. Peki oyunculuğa geçiş sürecin nasıl başladı? Yani oyunculuk hep küçükken de var mıydı aklında? Böyle hani tiplemeler yapılır ailede, böyle hani biri vardır kendini izletir. O kişi sen miydin?
Tabii yapıyordum onları.
Hı hı.
Çok enerjik bir çocuktum ve hani sürekli yerimde duramıyordum. Onun taklidini yapıyordum, bunun taklidini yapıyordum falan filan. Bazen sinir bozucu da olabiliyordu yani. İnsan sürekli kendini görüyor karşıda falan. <laughs> Hani o tarz. Ya sanat Gerçekten. Yani zaten burcum da balık. Balıklar da biraz sanata yönelik oluyorlar.
Evet.
Ama benim yapmak istediğim çok fazla şey vardı. Ama hepsine yetecek kadar zamanım yok. Hani ömrümüz kaç sene oluyor o yüzden.
<chuckles>
Seçim de yapmak zorundaydım. O yüzden oyunculuk, mesela fizik okuyorum ama oyunculuk yapmak istiyorum.
Hı hı.
Şarkı da istiyorum. Belki bir şey de yazarım ileride. Neden olmasın?
Evet.
Kendime daha da güvenimin oturduğu yazma konusunda kendimi ilerlettim.
Hı hı.
Çünkü boş bir şey de yazmak istemiyorum öyle. Hani birazcık daha kendimi doldurmam gerektiğine inanıyorum.
Tabii ki.
Daha 22 yaşındayım.
Hı hı.
Yapmak istediğim çok şey var. Bekliyorum. <laughs>
Zaten hani olmak istediğim bir sürü Zeynep var diye de bir cümlem var. Çok da hoşuma gitti. Peki bu Zeynepler, evet biz aslında bahsettim biraz hani neler yapmak istediğine dair ama sen böyle yakın gelecekte ya şunu bir tik atmak istiyorum dediğin bir şey var mı? Bir proje olabilir, bir karakter olabilir.
Kendimi iyi oynarken görmek, izlemek, anda olduğumun farkında olmak beni en mutlu eden ve beni en tatmin eden şeylerden biri.
Hı hı.
Yani işimi iyi yaptığımı hissetmek.
Evet.
O yüzden oynadığım bütün projelerde eğer tüh ya şöyle bir şey, ya tabii ki şey oluyor da mesela izledikten sonra ya şurada şunu da şöyle yapabilirmişim ya falan filan oluyorsun tabii ki ama sonuçta o an o an sana ne hissettiriyor onu yapmış oluyorsun ve bir şeyi başardığını hissetmek bana iyi hissettiriyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden olabildiğince bundan sonraki projelerimde de yapacağım işlerin en iyisini ortaya koymak beni çok tatmin edecek. O yüzden en büyük to do listim yapacağım işlerin en iyisini yapmak, en iyi versiyonunu ortaya koymak.
Hı hı. Harika.
Ama özellikle yapmak istediğim bir şey var mı dersen festival filmi çok istiyorum.
Hı hı.
Kendimi tamamen böyle 2 ay boyunca sadece bir duyguya bırakmak, tamamen bir karaktere bırakmak.
Evet.
Ya gerekirse bunun için çok daha öncesinde bir iki ay çalışmak. Hani sadece o proje için. Ve yapabileceğime de inanıyorum yani.
Hı hı. Sen anladığım kadarıyla böyle sindire sindire o karakteri yaşaya yaşaya aslında öyle bir performans sergilemek istiyorsun.
Evet. Evet.
Peki Nurici misin, Zeki mi? <chuckles> Hemen bu.
İkisi de olur. Valla senden de evlenirim. <laughs> Şey var ya. Hepsini çok seviyorum ya. İşlerine gerçekten çok başarılı olan insanlar. Neden olmasın?
Hı hı.
Bir gün çalışmayı çok isterim gerçekten canı gönülden.
Biz de seni görmek isteriz öyle bir projede. Peki sen rol aldığın dizilerde de kendini ekranda izlemeyi çok seviyormuşsun. Yani o az önce de söyledin.
Evet.
Keşke şurada şunu yapsaydım, burada <laughs> böyle pür dikkat aslında odaklanıyormuşsun. O anlarda yaşadığın bir durum oldu mu? Çok merak ediyorum. Çünkü büyük ihtimal her hafta belki de onu takip etmeye çalışıyorsun ve bir evin de bir düzeni var.
Hı hı.
Sana belki biri bir şey söylüyor falan filan. O anlarda yaşadığın ilginç bir durum oldu mu? Veya sette belki izlemeye çalışıyorsun kendini.
Yani Kardelenler setinde projeksiyonu kuruyoruz. <laughs> Sahne çıkışlarında sınıfa girip öyle oradan <laughs> izliyoruz falan ama ya şey oluyor genelde. Ben izlerken mesela atıyorum o sahne ben çıktım.
Hı hı.
İşte televizyonun önüne geldim böyle. <laughs> Ha ne oluyor şu an?
Mesela ağlıyorum ya sahnede. Orada da ağlamaya başlıyorum.
A!
Hani şey, ne oluyor abi şu an bir şey olmuyor.
<laughs>
Hani çok ya geçiyor bana kendimden saçma sapan yani.
Çok tatlı. Hı hı. Elektrik alıyorsun.
Evet aynen öyle, ben ağlıyorum.
<chuckles>
Sonra anneme bakıyorum böyle. Annem de ağlıyor. Kızım diyor. Anne. Sarılıyoruz falan. Çok saçma an evde.
Çok tatlı.
<laughs>
<chuckles> Harikaymış. Peki sosyal hayatında neler yapıyorsun? Onu da sormak istiyorum. Hani repo gününde, evet buraya seni çağırdık. Bir repo gününü aslında kapattık ama repo günlerinde neler yapmaktan hoşlanıyorsun? Çok sosyal olduğunu da biliyorum. Hani arkadaşlarınla da vakit geçirmeyi seviyorsun gibi algılıyorum. Aslında bir sürü farklı şeyin de var, hobin de var. Şu anda en çok hani hangi hobilerinle ilgileniyorsun diyeyim?
Yani sosyal hayatım pek yok bu arada.
<chuckles> Bitti. <chuckles>
Bir tık tükendim. <laughs> Ya set çıkışlarında eğer çok geç bitmediyse arkadaşlarımla buluşuyorum.
Hı hı.
Ya da ne bileyim hadi, hadi Arda gel beni al diyorum, hadi gidelim falan. Sonra trafikte takılıyoruz 2,5 saat trafik muhabbeti falan. <laughs> Hani o tarz şeyler yaşıyorum. Genelde yürümeyi çok seviyorum sahilde. Bir saat, 1,5 saat yürürüm. Pilates'i seviyorum. Fitness'a gidiyordum. Bu aralar pek gidemiyorum.
Hı hı.
İşte eve eliptik bisiklet aldım çünkü gidecek gücüm de kalmıyor yani dışarı çıkacak.
Hı hı.
İşte evde onu şey yapıyorum. Hamster gibi <laughs> ona çeviriyorum şeyi.
Şu an biraz yoğun olduğun için büyük ihtimal daha çok dinlenmek de veya dediğin gibi bu
Evet. Ama sette çok sosyalim. Yani sette de çünkü herkes arkadaşım oldu.
Süper. <chuckles> Evet.
Çok tatlılar abilerim, ablalarım. Çok eğleniyorum. Müthiş insanlar gerçekten. Ben zaten çok gülen bir insanım. Hani hemen her şeye adapte olurum falan. Çok tatlılar. Çok eğleniyorum.
Harika. O da çok büyük bir şans.
Şimdi evet komşularım oluyor. Mesela Ayda ablanın karavanına gidiyorum. Çay kahve içiyoruz. Bana bir şeyler ikram ediyor falan. Aa Aydacığım ne yapıyor? <laughs> Sonra Barış abi bizim karavana geliyor.
Harika.
İşte onunla oturuyoruz bir muhabbet, sohbet falan.
<chuckles>
Çok güzel geçiyor. Bir de şey mesela yemek arasında atıyorum. O catering'den yemiyoruz da atıyorum.
Hı hı.
Bakıyor işte Serhat abi diyor. Aa burada kebapçı varmış. Hadi kebapçıya gidelim. Bir anda kebapçıya gidiyoruz falan.
O! <chuckles> Çok güzel.
Hani öyle güzel geçiyor aslında vakitlerim.
Evet, sosyalleşiyorsun setin içinde de.
Hı hı.
Harika. O şey kısmına geçiyorum şimdi Zeynep. Kardelenler projesine dair en sevdiğin o şey.
Ekip.
Harika.
Çok eğleniyoruz.
İyi ki bu projede birlikteyim dediğin o isim veya isimler.
Ama herkes ya.
<chuckles> Değil mi?
Tek bir şey söyleyemem ki. Vallahi hepsi iyi ki.
O enerji oluştuysa.
Hiç keşke dediğim olmadı yani. Çok şanslıyım.
Tamam.
Evet.
Maşallah, tamam. Karavanda seti beklerken yapmayı en sevdiğin o etkinlik.
Sohbet, muhabbet. Sürekli goy goy var. Sürekli.
<chuckles>
Goy goyda daha fazla yoruluyoruz yani <laughs> sahnelerden.
Harika. Peki Z kuşağını eleştirdiğin o özellik?
Ya, beden algısına, güzelliğe çok fazla takılıyoruz.
Hı hı.
Bu kadar önemli bir şey olmamalı aslında.
Ama sosyal medyanın da evet, evet aynen öyle.
Dezavantajlarından biri. Evet. Onu pompalıyor.
Çünkü herkes sosyal medyada en iyi olduğu halini göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama hayır yani biz de ne bileyim sivilcelerimiz oluyor, çıkıyor, gidiyor ya da ne bileyim kilo alıyoruz, veriyoruz. Mükemmel fizik diye bir şey yok, mükemmel bir yüz hattı diye bir şey yok.
Hı hı.
Hepimiz farklılıklarımızla aslında güzel oluyoruz. Mesela ben atıyorum çil çok seviyorum. Çilim yok. Çilli insanlara bakıp ki aslında bir kusur olarak geçiyor bu.
Hı hı.
Bence asla kusur değil. Ya o farklılıklar mesela benim çok hoşuma gidiyor. Mesela aşırı kemikli yüz hatları.
Hı hı.
Bazı insanlar hiç sevmez kadınlarda ama ben bayılıyorum o kemik kemik.
Evet, evet. Farklılıklar aslında güzel olan şey.
Evet. Ama işte herkes tek tip olmaya çalışıyor şu an.
Evet.
O yüzden yani sevmiyorum bu özelliğimizi.
Kesinlikle. Peki Z kuşağını övdüğün o özelliği sorsam?
Çok rahatız.
<chuckles>
Çok rahatız. Ya hiç dünya umurumuzda değil.
Değil mi? <chuckles>
Evet, o çok güzel. Bazen kötü ama genel olarak çok güzel ya.
Evet.
Yani hiç kimse kimseyi yormuyor. İşte kim ne yapmış kimsenin umurunda değil. Takılıyorsun, gidiyorsun, yaşıyorsun falan.
<chuckles> Çok derine dalmadan devam ediyorsun.
<laughs> Evet. Ya çok derin olduğu zamanlar da oluyor. Genelde ergenlik döneminde bir gidiyor, ne düşündüm lan ben falan oluyorsun sonra. O da geçiyor gidiyor. Güzel, rahat yani.
Peki Z kuşağının kendinden önceki kuşaklara söylemek istediği o cümleyi sormak istiyorum sana. Aslında böyle hani bazen eleştiriliyorsunuz da hani kimi çıkıyor işte Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle. Aslında çok da eleştiri oklarının üzerine gelen bir kuşak Z kuşağı.
Hı hı.
Ve ben de görüyorum kimileri de diyor ki hayır ya biz böyle değiliz. Yani farklı bir algı oluşuyor. Senin söylemek istediğin kendinden önceki kuşaklara bir cümle var mıdır aslında? Hani ifade, Z kuşağını ifade nasıl edersin?
Siz bir de alfa kuşağını görün.
Evet.
<laughs> Evet, evet aynen öyle.
<chuckles> En güzel cevap biliyor musun? Kesinlikle.
Neler olacak ben çok korkuyorum alfadan.
Ben de yani gerçekten her kuşaktan korkuyor.
Herkes kendinden sonraki nesle şey yapıyor da yani söylemeyeceğim.
Evet. <chuckles>
Neyse. <laughs> Ama şey, ha, evet, evet.
Doğru ama her yeni kuşak yeni bir şey getiriyor ya, o bilinmezlik de insanı korkutur ya.
Hı hı.
O yüzden dediğin gibi ben de mesela Y kuşağıyım. Z kuşağı olgusu ilk çıktığında ben de mesela irkiliyordum falan.
Hı.
Ama dediğin gibi alfa bambaşka bir şey. Z kuşağının çok da fazla yani nasıl olacak?
Alfa şöyle. <laughs>
<chuckles>
Ama anlıyordu aslında falan.
Evet.
Çok enteresan gerçekten.
<chuckles> Var mı senin bir cümlen kendinden önceki kuşağa?
Şey diyebilirim ya.
Aslında söyledin onu ya. Ben niye bir de aynı soruyu sordum ki?
Yo, bir şey daha söyleyebilirim.
Hı hı.
Daha çok cümlem var benim.
<chuckles> Bitmiyor. <chuckles>
Şey, ya mesela hep şey yapıyorlar ya. Aman kızım işte onu yapma, bu böyle olur.
Hı hı.
Keşke zamanında bana da anlatsalardı böyle olmazdı. Böyle olurdu. Anlatsalardı da böyle olurdu. Çünkü sen bana anlatıyorsun, ben seni dinlemiyorum.
Evet.
Çünkü benim yaşamam <laughs> gerekiyor onu.
Kesinlikle öyle.
Yani tecrübeleri anlattığında tamam teşekkür ederim. Benim iyiliğimi istiyorsun ama ben o iğrenç şeyi yaşamadan olmayacak. İçim rahat etmeyecek. Ya bizde böyle bir şey var.
Evet, evet.
Bütün insanlarda var bence. Ne olacağını biliyorum, farkındayım, anlıyorum ama yapmak istiyorum yani.
Evet, evet.
Öyle.
Salın diyorsun yani.
Evet ya boşuna dilinizi kendinizi yormayın <laughs> yani.
<chuckles> Ben yine bildiğimi okuyacağım.
Yapacak. Evet, aynen öyle.
<chuckles> Etkilendiğin o en büyük hikayeyi soracağım. Bu bir hani dizi filmden yani aldığın bir hikaye de olabilir. Gerçek hayatta karşılaştığın bir şey de olabilir.
Yeşil Yol.
Değil mi?
Çok klasik ama ben hüngür hüngür ağlıyorum ya.
Evet.
Her seferinde tüylerim diken diken.
Kesinlikle. Her defasında. Şimdilerde sık sık aklına düşen o şarkı.
Yani.
Ne tür müzikler dinliyorsun?
Ya ben pop jazz tarzı şeyler mesela Two Feet, Neighborhood bu tarz şeyleri dinliyorum daha çok.
Hı hı. Çalma listende onlar başta.
Evet. Mesela şu aralar Real Men'i çok dinliyorum.
Hı hı.
<laughs> Çok saçma. İşte sözleri bilmiyorum, sürekli kafamda o var ya. Sözde yok ya şu an şey.
Hı hı.
Böyle kendi kendime kendimi rezil ettim.
<chuckles>
Öyle oluyor arada olsun.
Tahammül edemediğin o insan tipi.
Samimiyetsiz insanlar ya. Evet.
Çok belli oluyor bir de o.
Evet. Yani neden ki yani? Ne bileyim. Hani merhaba dersin. Merhabadır o.
Hı hı.
Hani şey değildir. Merhaba. Hani hiç deme kanka. <laughs> Niye kendini zorluyorsun?
Kalsın. <chuckles>
Değil mi? Yani ya da ne bileyim hani içinde öyle bir kötü bir duygu varsa yani o zaman hiç konuşma yani niye yansıtıyor?
Hı hı.
Ya, evet hiç kurma, sus mesela.
İletişim kurma. Evet.
Sen dur orada.
Hı hı.
Ya şey anlamıyorum yani. Çok garip, enteresan geliyor bana. Doğal olmayan böyle yapay, kendini olduğu gibi göstermeyen insanlar ya da samimi olmayan işte.
Bir de sanırım çok yavaş insana da tahammülün yok.
Aa, evet yavaş, doğru.
Değil mi? Tez canlısın gibi algılıyorum ben bu konuda.
Evet doğru.
Peki. <chuckles>
Yavaşlı sevmiyorum. Yavaş yürüyen insanları sevmiyorum. Bir tane çakacağım şöyle ama sonra haber olacağım diye <laughs> yapamıyorum.
Peki. Instagram'da cevap veremeden geçemediğin o mesajı soruyorum. Görürsün, çok sinirlenirsin. Ya ben şuna bir cevap vereyim veya çok tatlı bir mesaj gelmiştir. Ya bir cevap vereyim o da sevinsin gibi bir durum var mı? Hiç bugüne kadar yaşadın mı?
Ya şey yapıyorum. Beni etiketledikleri storylere bakıyorum. Mesajları hani bazen görüyorum.
Hı hı.
Cevap vermiyorum ama niye vermeyeyim ki? Veririm. Yani ilgimi çeken bir şey olursa niye vermeyeyim? O etiketledikleri storylerde genelde şey oluyor. Beni işte editliyorlar, edit yapıyorlar böyle.
Hı hı.
Arkaya güzel havalı müzik koyuyorlar. Benim sahneler falan böyle. Çok hoşuma gidiyor onlar. Hatta beğeniyorum da onları.
Peki sosyal medyayla aran nasıl? Çok vakit geçiriyor musun? Hani çok yorumlara bakar mısın?
Yani bakarım, yorumlara bakarım.
Hı hı. Etkilendiğin bir noktada mı peki o?
Yo çok komik şeyler yazıyorlar o yüzden.
<chuckles>
Ya şey, Kardelenler Aysel hani çok tatlı şeyler oluyor.
Hı hı.
Çok tatlı. Ya falan oluyor. Öyle mi hissettirdim ya? Şey falan hani oluyorum. Ya parladı da mesela şey diyorlardı. Sarışın yaptılar ya beni. İşte zaten 3 tane beyin hücresi vardı. Onu da oksijenli suyla aldılar <laughs> diyor.
Yaratıcı yorumlar.
Evet, onlar da çok komikti. Onlara da çok gülüyordum falan. Öyle yani tatlı şeyler oluyor.
Süper. Süper. Peki mutlaka kariyerinde görmek istediğin o iş.
Festival filmi demiştim.
Hı hı.
Müzikal istiyorum.
Tamam. Bunları sıralayabiliriz.
Yazıyorsunuz değil mi? Ben bunları istiyorum çünkü.
<chuckles> Emin Alper orada mısın falan diye.
<laughs>
<laughs> Peki değişmesine en çok şaşırdığın o fikrin. Ya, her gün değişiyoruz bu arada yani bu hep bir dönüşüm halindeyiz ama hani şu dönem şöyle düşünüyordum ama şu an tam tersi düşünüyorum. Çok böyle değişik bir durumun var mı? Düşünce yapındaki değişiklik.
Ya benim düşüncelerim çok değişmiyor aslında. Çünkü ben çok şeyim yok. İlle de budur dediğim bir düşüncem yok.
Hı hı.
Hani çok relax bir düşünce tarzım var. Hani o da olabilir, bu da olabilir.
Hı hı. Keskin yargıların yok yani.
Evet. Evet, öyle hiçbir şeyim yok. O yüzden genelde değişmiyorlar.
Zeynep, peki seni efsunlayan, büyüleyen o ilk aşkın, celebrity crush'ın desem kim gelir? Böyle hani ergenliğinde posterler mosterler asmış mısındır duvarlara? Çok böyle hayranı olduğun biri olmuş mudur?
Robert Pattinson'ı çok seviyordum. Ne alakaysa. <laughs> Hayır, şimdi de çok yakışıklı o maşallah da.
Hı hı.
Şey işte Edward Cullen'ı oynadığı zaman da wow <laughs> oluyordu bu yani.
Evet. Alacakaranlık. <chuckles> Asla aynı projede yer almam dediğin o oyuncuyla çalışmak istememe sebebin. O oyuncuyu sormuyorum.
Öyle biri yok.
Hı hı. Aslında bir şey soruyorum. Prensip meselesi. Yani ben şunu düşünen biriyle çok aynı projede yer almam mı diyorsun yoksa yani profesyonel hayattayız.
Aha.
Aynı projede olabiliriz. Bir şekilde onu görmezden gelirim gibi bir yerde misin?
Yani insanlar da, çoğu insan sevmediği insanlarla birlikte çalışmak zorunda.
Evet.
Bu iş hayatı, profesyonel hayat. O oynasa ben oynamam demem.
Hı hı.
Oynarım.
Hı hı.
İstediğim, sevdiğim bir projesi, güzel bir senaryo, iyi bir yönetmen çekiyorsa neden oynamayayım ki? Ama şeyi sevmiyorum ya. İnsanlara olan davranışları benim için çok önemli karşımdaki kişinin.
Hı hı.
Yani mesela bana iyidir ama atıyorum reji ekibine kötüdür, kostüme kötüdür. Hani neden? Herkes insan değil mi? Yani herkes orada işini yapmaya çalışıyor. Hani üst alt ilişkisi olarak görüp de o şekilde davranan insanlar bana çok enteresan geliyor. Onu sevmiyorum. O beni de etkiler yani.
Tabii ki.
Sanki bana da öyle davranmış gibi ona o şekilde davranırım mesela.
Hı hı. Hı hı. Peki o şey kısmımızın son sorusuna geliyorum. İzlemeye, görmeye dayanamadığın bir performansla karşılaştığında yüzünün aldığı şekli merak ediyorum. <chuckles> Peki harika. <laughs> Ve koşarak uzaklaştı.
Ya ben çünkü şey oluyorum.
<chuckles>
Sanki ben o sahneyi öyle oynamışım gibi oluyorum. Müthiş bir cringe içimde. Allah'ım sen bunu şey öyle oluyor yani. Mesela benim de işte bayılma sahnem vardı atıyorum.
Hı hı.
Onda da ben hani gerçekten bayılan insanları izlemeye çalışmışım. Çünkü şu ana kadar hiç bayılmayı oynamamıştım.
Hı hı.
Ve hani duygularımla yapacağım bir şey değil ya, taklidini yapacağım.
Evet, evet.
O yüzden hani hiç bilmediğim bir şey nasıl düşeceğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Aynı zamanda kafamı yarmamam da gerekiyor falan filan. Hani bunları düşünüyorum. Video bulmaya çalışıyorum. Sadece sahneler bulabiliyorum. Sahneleri izliyorum. Allah'ım o kadar kötü bayılıyorlar ki ben de mi böyle gözükeceğim falan oluyorum. Allah'tan istediğim gibi bir bayılma türü ortaya çıktı.
Oh.
Bu arada hep hocanın yanına gidip diyorum. Hocam istediğiniz kadar bayılabilirim. Tek oldu. Yapalım hemen. Soruyor istediğiniz kadar düşerim falan oluyordum yani. O da diyor evet yani çok fazla video falan izlemiştim.
Ama atlattın onu da.
O videolarda çok cringe yaşadım yani.
Hı hı. <chuckles> Peki mimiklerini çok böyle belli eder misin o anda, o ortamda olmak istemediğini veya ne bileyim rahatsız olduğunu?
Çok kötü. Evet.
Kendinden bağımsız bazı insanların çıkar ya mimikleri ortaya.
Hı hı.
Sen de o insanlardan birisin o zaman.
Evet ya. Ya ben çok hemen belli ederim.
<chuckles>
<laughs> Hiç de saklamaya çalışmam yani. <laughs> Niye saklayayım ki?
Geldiği gibi gidiyor.
Evet aynen öyle.
Peki seyircine ne söylemek istersin?
Beni çok mutlu ediyorsunuz ya. Of. <laughs> Bu kadar tatlı olmasanız. <laughs> Yazdığınız şeyler çok hoşuma gidiyor. Beni çok mutlu ediyor. Bana değer verdiğinizi gösterecek şeyler yapıyorsunuz. Emek, emek, emek işler yapıyorsunuz. Bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Genel olarak çok mutluyum ya. Of, hep kalır mısınız ya?
Ay harika. <chuckles>
Lütfen. O kadar büyük bir destekçimsiniz ki ben sizin yorumlarınızı okuduğumda ya da bana yazdıklarınızı gördüğümde o kadar mutlu oluyorum ki. Yani benim enerjimi çok yükseltiyorsunuz. O yüzden lütfen hep var olun.
Çok teşekkür ediyorum bu tatlı sohbetin için ve bu kadar böyle az uyuyup da bize zaman ayırdığın için ekstradan çok teşekkür ediyorum.
Ben çok mutluyum burada. Çok keyifli vakit geçiriyorum.
Bundan sonraki projelerinde, Kardelenler'de zaten seni izlemeye ve takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki programa kadar hem Kardelenler'le kalın hem bir başkayla kalın. Hoşça kalın.